Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game taşlarını göstereceğim. Ya bunlar orijinal değil ama ucuz olduğu için ben bunlardan aldım. Yani illa amblemi veya içinde bir şey olmasına gerekmiyor. Çok pahalı. Ben 5'ini 20 liraya getirdim. Ucuz olduğu için hatta okul arkadaşıma hediye ettim. Neyse baba, elimi çekebilir misin? Bugün oynayacağım sizlerle birlikte. Şöyle bir açılış yapalım. Şöyle bir sürü falan da alabilirsiniz. İlk turda dağınık atmanızı tercih ederim. Çünkü birisini atarken diğerini uzaklaştırırsanız size sıkıntı olur. Az önce maviye yanlışlıkla yaptığım gibi. Ama yine de ben kurtardım. Sonra ikinci de elinizde, yani bu video taktik videosu gibi bir şey. Elinizde böyle ikili ikili oluşturup atarsanız böyle daha çok alınabilecek mesafelerde gelir. İkili alacaktım değil mi ben? Doğru. Ha, şunun gibi mesela. Alamadım. Ya ben videoyu göstermek için yaptığım için en baştan başlamayacağım. Mesela üçlü taktiği de var. Böyle üçünü yan yana getirip bir tanesini uzaklaştırmak. Diğerine bayağı uzaklaşmış o. Ha, mesela böyle ikili ikili alabilirsin. Yani güzel pozisyonlar iyi oluyor. İkili ikili de gösterdim. Şimdi şunu alıp üçünü aldın ya. Ondan sonra bunu alacaksın. İşte elimden kayıyor. Büyük bir de çakma olduğu için köşeli. Neyse. Şunu çıkaracağım. Aldım. Yavaş kaldım. Bir dakika. Neyse işte üçlü de böyle yan yana üçlü koymak da kolay olacak. Şimdi dörtlü de dördünü çok yakın koymaya çalışayım. Üçlü yaptım bu sefer de. Mesela bu çok uzaklaştı. Bir daha göstereyim. Öyle atış çok yakınlaştır. Gördüğünüz gibi. Ya ben de yapmak isterdim şu hareketi ama maalesef daha bugün aldığım için çok bilemiyorum. Yani ben büfeden aldım. Kutulusu ve orijinali vardı 100 liraya ama ben 20 liraya daha ucuza tatlı alabilirim. Tek sıkıntısı köşeleri fazla. İçinde sesi duyar mısınız bilmiyorum. İçinde o şey yok. Bir tane de elimde yerden bulduğum orijinal var. Bu orijinal de güzel.
Duyar mısınız bilmiyorum ama içinde kum gibi bir şey var. Yani mesela şu şekil yapayım. Şimdi şununla bir tane yapayım. Bunu daha hızlı alabildiğimi göreceksiniz. Diğerlerine göre daha kolay alınıyor ama seri bozulmasın diye içinde kullanmıyorum. Köşeli şekilleri yok. Bir de çok düz bir şekil. Büyük de cüsseli de ele çok sığmıyor. Ama idare etmelik mi? İdare etmelik yani. Hiç sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Bay bay.